Merhabalar arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir çanta örneği göstereceğim. Fıstık torba çanta. Bu yaz bundan ben çok yaptım aslında. Anca çekme fırsatı bulabildim. Bunun için 20'ye 20 yuvarlak bir tabana ihtiyacımız var. Kağıt ipe ihtiyacımız var. Ben bunu yumuşatmadan kullanıyorum. Ve bazı kişiler yumuşatıcıya batırıyorlar. Ama örümü daha kolay olsun diye, ama ben tercih etmiyorum. Bu şekilde daha güzel tok duruyor. 2 adet böceğe ihtiyacımız var. Şöyle büzgü ve askı. Kağıt ipimiz de toplamda 250-300 gram civarı falan gidiyor. Yani deri ürünler kullandığımız için normalde eğer askı ve büzgüsünü de kendimiz ördüğümüz zamanlar daha fazla gidiyor ama sadece çanta kısmını öreceğimiz için 250-300 civarı falan gidecek diye umuyorum ben. Bir de 3,5 numara tığa ihtiyacımız var. Şöyle şu şekilde başlıyoruz. Şöyle kağıt ipimizi şuradan ilk delikten geçirdik. Şöyle bağladık. Bu şurada ayırdığım ipi de altından yürütüyorum ki açılma olmasın diye, sağlam olsun diye. Her deliğe üçer adet batacağız. Sadece metallerin denk geldiği 4 yere 4'er adet sık iğne yapacağız. Her deliğe 3, sadece 4 kısma 4'er adet sık iğne yapacağız. Şu şekilde. Şöyle 1, 2, 3. Şimdi ilk delik de buraya denk, metale denk geldiği için buna da 4 yapıyoruz. Evet. Şimdi bu iki delik arasında kalan yerlere üçer sık iğne yapıyoruz. Yine bu şurada 4 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Bütün bir sıra boyunca. Dediğim gibi şu aradaki deliklerde üçer tane sık iğne yapıyoruz. Metal kısımlarda dörder tane sık iğne yapıyoruz. Sona kadar yapalım. Bağlantı kısmını göstereyim birazdan. Evet, ben ilk sıramı bitirdim. Sona geldim. Şimdi ilk sık iğnenin tepesine şöyle batıyoruz. Birleştiriyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Üstüne alıyoruz. Hemen şu yanındaki sık iğneye, tepesine, sık iğnenin tepesine batıyoruz, çekiyoruz. 1 ve 2. İkili trabzan yapıyoruz. Yine bu metallere gelen kısımlarda çift sık iğne yapacağız. Her deliğe tek, sadece 4 yerde çift batacağız. Bu şekilde. Üstüne alıyoruz, batıyoruz, çekiyoruz ve 1, 2, 2 de çıkıyoruz. Her deliğe birer tane yapıyoruz. Dediğim gibi sadece metal kısımlara gelen yerlere ikişer tane batıyoruz. Yani bir deliğin içine iki tane, dört tane arttırma yapmış oluyoruz bu sırada. Tekrar gösteriyorum. Üstüne aldık. 1 ve 2 de çıktık. İkili trabzan yapmış oluyoruz. 1, 2, 2 de çekiyoruz. Üstüne aldık. Battık, çektik. 1 ve 2 de çıkıyoruz. Bu şekilde dediğim gibi 4 arttırmamızı yaparak bu sırayı tamamlayalım. Diğer sıramızda zaten artık fıstıklara başlayacağız. Birazdan o zaman tekrardan göstereyim ben ikinci sıramızı. Yani fıstıkların ilk sırası diyeyim artık ona. O şekilde yapalım. Ben sıramın sonuna geldim. Şimdi bu sıramızı da birleştiriyoruz. Hemen şu zincire batıyoruz. Bağlıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. Hemen dibine şu şekilde üstüne alıyoruz. Şuradaki deliğe Aldık, çektik. Bir daha üstüne alıyoruz, batıyoruz, çekiyoruz. Bir tane daha üstüne aldık, battık, çektik. Şu şekilde. Üstüne alıyoruz, çektik. Bir daha çektik. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. Bir tane boşluk bırakıp ikincisine batıyoruz. Üstüne aldık. Çektik. Bir daha üstüne aldık. Çektik. Bir daha üstüne aldık. Çektik. Yani 3 tane üçlü fıstık yapıyoruz. Modelimizin adı fıstık. Üstüne alıyoruz. Çekiyoruz. Bir daha çekiyoruz burada. Bir zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. Bir boşluk bırakıp ikincisine batıyoruz. Üstüne alıyoruz, çekiyoruz. Üstüne alıp bir daha. Üstüne aldık, bir tane daha. 3 kere çekmiş olduk. Çubukları 3 kere uzattık. Üstüne aldık, çektik ve birleştirme yapıyoruz burada. Yine bir zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikinci deliğe batıyoruz. 1 2 3 çektik, bağladık. Bu şekilde zaten fıstıklar da dönmeye başlıyor artık yukarıya doğru. Diğer sıralarda da şuraya bağladıktan sonra, sırayı bitirip şuraya bağladıktan sonra gelen aralara bir zincir çekip gelen aralara batıyoruz. O şekilde 10 sıra boyunca öreceğiz. Ama ben ikinci fıstık sırasını da göstereyim. Araları nasıl battığımızı da göstereyim. Dönelim bu şekilde, sıra sonuna kadar gelelim. İkinci sırayı göstereyim. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi bağlıyoruz sıramızı. Evet. Şimdi yine 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. Bu sefer tepelere değil de şu aralara fıstıkları yapacağız. Üstüne aldık. Hemen şu ilk araya yine 3 tane üçlü fıstık yapıyoruz. Şu şekilde üçlü, 2, 3.
Çektik. Bir zincir çektik. Üstüne aldık. Hemen yanındaki boşluğa battık, çektik. 1 2 3. Hepsini bir kere de çektik, bağladık. Bir zincir boşluğa battık. 2 3. Üçünü bir kere de çekiyoruz, bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde aralara batarak fıstıklarımızı oluşturuyoruz. Bu fıstıklardan tam 10 sıra, 10 sıra yapıyoruz. 10 sıradan sonra da nasıl yapacağımızı ben göstereceğim. Şimdi fıstıklara devam edelim. Şimdi ben 10 sıra fıstığımı ördüm bu şekilde. Şimdi 3 sıra sık iğne gideceğiz. Bağladım sıramı, bitirdim. Bir zincir çekip hemen dibinden sık iğnelere başlıyoruz. Bir tane araya, bir tane tepeye, bir araya, bir tepeye. Bu şekilde sıramızı bitireceğiz. 3 sıra toplamda sık iğne öreceğiz. Araya bir, bir tane de tepesine. Bu şekilde 3 sıra sık iğnemizi yapalım. Gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben 3 sıra sık iğnemi bitirdim. Şimdi büzgüyü takacağımız yeri yapacağız. Yine sıramızı bağlıyoruz, bitiriyoruz burada. Şöyle. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektik. Şimdi 1, 2 boşluk bırakıyoruz. 3. deliğe batıyoruz. 1, 2 zincir çektik. 1, 2, 3. deliğe batıyoruz. Küçük böyle kutucuklar oluşturuyoruz yani. 2 zincir çekip 2 boşluk bırakıp üçüncüye batıyoruz. 1, 2. 1, 2 boşluk bıraktık. Üçüncüye batıyoruz. 1, 2.
1, 2 boşluk, üçüncüye battık. 2 zincir çektik. 2 boşluk bıraktık. Üçüncü deliğe battık. Bu şekilde küçük böyle kutucuklar yapıyoruz ki buradan büzgümüzü geçireceğiz birazdan. Bu şekilde sıramızı bitirelim, gelelim. Evet, şimdi ben bu sıramı bitirdim. Üzerine de 3 sıra sık iğne yaptım. Şimdi artık son sıramızı öreceğiz ve artık bitiyor çantamız. Bu şekilde. Yani bayağı büyük bir çanta olacak zaten. Son sıramızı da göstereyim arkadaşlar. Yine bağlıyoruz her zamanki gibi sıramızı şu şekilde bağladık, bitirdik. Şimdi bu tarafa değil, bu tarafa doğru geriye geriye öreceğiz ki güzel bir görüntü olsun diye. Hemen şuradaki deliğe batıyoruz. Üstüne alıyoruz. Çektik. Tekrar gerideki deliğe batıyoruz. Üstüne aldık, çektik. Bu şekilde. Gerideki deliğe battık. Üstüne aldık ve çektik. Gerideki deliğe battık, üstüne aldık ve çektik. Gerideki deliğe battık, üstüne aldık ve çektik. Ağız kısmı bu şekilde böyle yan yan gidiyor. Çok güzel olacak bitince. O zaman bu sırayı tamamlayalım, gelelim. Evet, ben çantamı bitirdim. Büzgüsünü taktım. Böcelerini diktim yan taraflarına. Şu şekilde. Astarımı da diktim. Şöyle. Bir tane ufak bir cebimiz var. İçinde çok güzel bir çanta oldu. Tabanı da aynı şekilde çok güzel oldu. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir siz de. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman.